Anımı anlatıyorum P T bir. Şimdi ben Tuana'yla bu bayram koydaki tüm evleri dolaşıp sarma yiyecektik. Bizim evde sarma yedik, sonra Tuanaların evinde sarma yedik ve evden gittik koydaki tüm evlerde pişen sarmaları yemeye hi. Biz Tuana'yla bir iki tane gittikten sonra Emine teyzelerin evine gittik. Mutfağa gittik çünkü herkes mutfaktaydı, selam verdiler, biz de verdik falan, biz de orada kazık gibi dikiliyoruz, bir şey yiyecek misiniz diye de sormuyorlar, elimize bonibon şeker tutuşturdular. Biz de anladık bir şey vermeyeceğini. Şekeri yedik, çöpünü bıraktık, evden hızlıca gittik. Sonra başka gittik, orada da iki saattir zile basıyoruz, duymuyorlar. En sonunda gidelim derken kadın çıktı kapıya, bize çikolata verdi tabi. Biz de yüzsüz gibi davranıp ikişer tane aldık K G B, B S H S. Ardından kapıyı yüzümüze kapattılar. Biz de oradan hızlıca kaçmaya çalışırken elimden çikolata düştü. Geri de alamadım. Sonra Tuanaların evine yine gittik. Ve yine Tuanaların evinde sarma yedik puhaha. Biz de orada sarmaları puanladık. Yok iyi diye. Anı bu kadardı, görüşürüz aşklarım. Bye.